Kalem kutu unutmak için harika bir gün. Ama unutmayacağım.
Artık uçuyorum havada first class.
Bu hava ne ya? Dünyanın en iyi çikolatası olduğunu söylemiş miydim? Bu hava niye bu kadar soğuk ya? İşte şu an saat beş falan. on ikinci sınıf fiziğine başladım. Maksimum minimum problemlerindeyim de. Abi hiç sevmedim seni ya. M S Ö sonucumu ekrana koyuyorum. Yani beş bin istediğimi düşünürsek batırdık. Yapacak bir şey yok. Bir gram üzüldüysem ne olayım ben. Şu an tek bir işim var, o da çalışmak. Selam. Şu an saat on bir buçuk. Ee, yedi buçuk saatin temelini bu iki bebek oluşturuyor. Şimdi A Y T fizikte şöyle bir şey yaptım. Şu konuları halletmiştim de kimseyi etkilemek istemesem de ben basit makineleri atladım. Düzgün çembersi hareketle başladık. Şu soru on altıya kadar geldim. Bu iki buçuk saat sürmüş. Bu iki gün bitti. Maksimum minimum problemleriyle başladım. Maksimum minimumu hiç sevmedim. Ama bu kısma bayıldım, çok güzel. Ben grafik seviyorum ya. Birebir Ö S Y M'leri çözdüm. Ben bu soruyu ilk defa çözüyorum. Bu ne biçim soru ya? Yani çok sıkıcısın ya. Gerçekten çok sıkıcısın. Baksana testleri hep yarım bırakıyorum. Burası da yarım. Bu arada söylemeyi unutmuşum. Şurada sekiz test maksimum minimum çözmüşüm. Bugünlük bu kadardı. Takıldıklarınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.